Merhaba.
Merhabalar.
Instagram'da yaptığımız anket sonucunda işte bugün işkembeyle birlikteyiz. İçli köfte. Neydi bu?
Ciğer.
Ciğer, bir de aşuremiz var.
Aşure.
Bugün onların tadına bakacağız. Videoya geçelim hadi. Şimdi işkembeyle başlayacağız. Bildiğiniz gibi Türkiye'de her yemek öncesinde çorba içilir. O yüzden ilk önce işkembeyle başlayacağız. Tabii ki de işkembeden atlamadan ilk önce rokkamız var. Olmazsa olmaz. Genelde kelle paça içerken hep rokka veriliyor.
Rokka.
Bir de limonu biliyorsunuz. Limonu o ekşiliğini artırmak için, o iştahını artırmak için. Ama tabii burada turşu var. Ben turşuyu çok seviyorum. Genelde eğer kırmızı acı biber varsa, genelde hani Türkiye'de Arnavut biberi olarak biliniyor. Eğer varsa ben onu tercih ederim. Ama böyle turşular çok hani hoşuma gitmiyor. Bir de benim ülkemde bu şekilde salatalı bize çok tuhaf geliyor gerçekten. Hani böyle sanki kaynatılmış salata gibi görünüyor bize, çok garip. Biz çünkü salatada yiyoruz sadece salatalı. Yani o yüzden. Şimdi ilk önce limonla başlayacağız.
Acı sos da koydum üstüne. Yanında geliyor zaten. Arkadaşlar bu arada biz bunların hepsini dışarıdan söyledik. Evde yapamayız tabii ki de. Çok zahmetli yemekler. Yapanların eline sağlık. Ülkende işkembe var mı Sadjo?
Var, olmaz mı? Var, işkembe var ama sadece yapılış şekli farklı. Çünkü hani her ülkenin kültürü olduğu gibi aynı şekilde de o yemeğin yapılışı da farklı oluyor. Mesela bizdeki işkembe aynı bu şekilde kaynatıyor, işte limon, kimisi tabii tercihine göre bulyon katıyor, acı biber koyuyor. Ama biz daha çok böyle böyle etliyle hemen yiyip yiyip kaşıkla böyle sıcakken yiyip gidiyor herkes ama çorba mantığında bakmıyoruz onu. Hani şöyle düşünün. Ha tamam işte böyle bir deri var, o zaman işte o deriyi yüzelim, böyle yiyelim geçelim. Hani çorba mantığında bakılmıyor. Daha çok hani şey bu.
Yemek gibi biraz daha anladım.
Aynen atıştırmalık hani o şekilde.
Ülkesinde hiç görmedim sakatat yediklerini. Sadece sanırım kelle paça mı yiyorlardı? Paça yiyorlardı, onu gördüm.
Onu genelde gece şey operasyonuna çıkıyor.
Biraz ılıklaşmış olabilir bu arada. Bu nasıl hiç bilmiyorum.
Hmm.
Doğal tepkilerini ver. <laughs> Tadı nasıl? Sadjo bitirdi zaten.
Hmm. Gayet güzel. Yani kelle paça tabii tabii.
Senin damak tadına uyuyor mu?
Ama daha fazla limon olsa çok daha güzel olurdu benim için.
Limon bitti mi?
Aynen, çok çok küçük bir parça.
Hepsini sık. <laughs>
Tadı çok güzel. Gerçekten beğendim. Ben genelde çorba şeylerini çok seviyorum. Türkiye'de çorbaları seviyorum fakat bazı aşamalardan geçtikten sonra artık sevmeye başladım. Çünkü ben ilk geldiğim zaman hem yemek kültürü farklı olduğu için hem dil açısından da tabii ki de farklı ve çünkü ben Türkiye'ye yeni geldiğim zaman Türkçe bilmiyorum. Türkçenin T'si bile bilmiyorum. Yeme yani ilk yani Türkiye'de genel olarak mercimek çorbası tercih ediliyor ve mercimek çorbası gördüğüm zaman bana çok garip, hem görüntü açısından çok garip gelmişti. O yüzden hani çok da yemiyorum fakat bizim hocamız vardı lisedeyken, Hatice Hoca sağ olsun. O bana hem mercimek çorbasının içine limon katmıştı. Ondan sonra ekmeği böyle kutur kutur kesip böyle içine koydu. O şekilde yavaş yavaş hani içmemi söyledi. O şekilde de yavaş yavaş çorba içtim. Sonra işte mercimek çorbası, ezogelin olsun, kelle paça. Ama ben kelle paçayla taşana kadar ben mercimek çorbası benim favorimdi. Çünkü lisede sadece mercimek çorbası içebiliyorum. Sonra bir kelle paça içtim, dedim iyi tamam baba, bundan sonra ben mercimek yani <laughs> mercimeği tanımıyorum, kelle paça.
En sevdiğin Türk çorbası o zaman mercimek diyebilir miyim?
O zamandı.
Şu an
Şu anda kelle paça.
en sevdiğin Türk çorbası.
En sevdiğim. Bak ezogelin çok güzel.
Ben
Ama kelle paçanın yerini ben çok ayrı. Gerçekten hele sarımsak koyduğun zaman var ya üf üf gerçekten.
sarımsağı attım bu arada, çok kötü kokuyordu. Sadjo istemiyorum dedi, o yüzden attım.
Evet.
<laughs> Ben sevmem.
Ben genelde çorba özellikle kelle paçayla ben sarımsağı severim. Çünkü kombinasyon olarak çok güzel gidiyor birlikte. Burada tercih etmemin sebebi senin sarımsağı olan tıkından dolayı dedim. Çünkü ben biliyorum.
Tıkınma. Bayağı yedim.
Arada gerçekten bayağı çok güzel. Hani belki bu benim dördüncü, beşinci değişim ama güzel. Tadına bakacak mısın? Sen hiç içtin mi bunu? Seviyor musun?
İşkembe hiç hayatımda içmedim. Niye? Çünkü sakatatlara karşı genel bir önyargım var. Gittim Gine Bissau'daki bütün yemekleri yedim ve inanın hiçbirinde böyle kötü bir koku almadım arkadaşlar. Biraz mide bulandıran bir koku vardır ya, affedersin yemek yiyorsun. Ama sakatatlarda bana o geliyor. Bazı insanlara gelmiyor ama yapısı olsun, kokusu olsun bana çok böyle ya inek sanki önümdeymiş gibi geliyor.
Ağır geliyor kokusu.
<laughs> O yüzden yiyemiyorum. Sakatatlardan sanırım tek yediğim şey, yiyebildiğim bir ara kokoreç yemiştim. O kadar. Çok az.
Evet, Eskişehir'deyken birlikte kokoreçin tadına bakmıyorum.
O böyle güzeldi.
Ama onu da beğenmedim ya.
Ben beğendim.
Ama herhalde yani yapılan yerle alakalı olabilir.
Ben onu <laughs> beğendim. Ya bir sürü yer farklı şekillerde yapıyor.
Kısaca şunu diyebilir miyiz? Sen benden daha çok Türkleşmişsin artık. İşkembeyi nasıl içiyor? Bakın Türk olan <laughs> nasıl içemiyor gibi. Tabii böyle dememek lazım. Çoğu Türk de bence içemiyordur. Ben çok biliyorum işkembe içemeyen, kelle paça içemeyen.
Bu tamamen tercih meselesi.
Beyin çorbası falan var. Beyin yiyenler var.
Oo, acı biberli var.
Onu da mı seviyorsun?
Üf üf. Çok şey kaçırıyor ya.
<laughs> Ben iptal.
İşkembe o kadar güzel ki kendimi kaptırdım.
Şimdilik bu kadar yeter ama önünden alıyorum.
Tabii diğer yemeğin de tadına bakacağız. Nereye götürüyorum?
Sonra devam edersin. Bu gidişle sabaha kadar işkembe çorbası içişini izleyeceğiz.
O zaman içli köfte mi?
Şöyle tezgaha al. Geliyor.
Evet, bizim ciğer de geldi.
Kuzu ciğer şiş. Bir de Arnavut ciğeri var. Onu da ciğeri alıp böyle una bulayıp kızartıyorlar. Biraz soğumuş olabilir gene ama ılık da olabilir.
Bulgur da çok güzel.
Ciğerden şöyle arkadaşlar şu bilgiyi vereyim. Ben annem yapmıştı. Hani böyle kurbanlarda ciğer parçası gelir de böyle kavururlar ya. Kokusuna bile onun da dayanamıyordum. Denemiştim bir kere, hani etle karışık kavurmanın içinde denk gelmişti. Bana yapısı çok değişik gelmişti. O zamandan beri açıkçası hiç denemedim ve hiç yemedim. Bu sefer bunu önyargımı yıkacağım. Bunu deneyeceğim. İşkembeyi içemedim. O kadar cesaretli değilim ama bunu deneyeceğim. Ama ilk başta tepkimi sadece görmesin. İlk başta o denesin. Buyur. Ciğeri sana anlattım. <laughs>
Pilavı görünce dayanamadım. Bulgur gayet güzel oldu gerçekten.
Sadece evet, bulgur pilavını çok seviyor. Her halini seviyor. Hadi ciğerden al bir tane.
Ama en çok sevdiğim bulgur tarzı hangisi biliyor musun? Tabii normal genel olarak bulgurun yapılışı şöyle de ama biraz daha sulumsu böyle domates, biber, şu bu falan tam.
Böyle soğanlı biberli yaptığımız bulgur pilavı.
Hı. Hem biraz daha ekşimsi olacak böyle hani.
Tam domates koyuyoruz.
Oo.
Klasik böyle. Hadi bismillah.
Bunu da ülkemde şey geliyor.
Tanıdık.
Tanıdık geliyor. Bu şey rengi ya, mor rengi gibi bir şey değil miydi?
Ciğer böyle anımsatıyor, böyle kahverengimsi, morumsu böyle karışık bir.
Çünkü biz direkt şey yapıyoruz.
Ciğer yapıyorsunuz.
Yeni kurban kestiğimiz zaman direkt hemen mangalda hani hiç şey beklemiyor.
Evet.
Hemen mangalda hemen o şeyine çeki düzeni veriyoruz. Mangala koyup hemen taze taze. Ama bizde yanlış hatırlamıyorsam bizde bir gelenek var. Bayram gününde Kurban kesildikten sonra çok güzel kokuyor.
Hı hı.
Kurban kesildikten sonra o ciğeri çıkarılıyor ya.
Hı hı.
Mesela bizde ne yapıyorlar biliyor musun? O ciğeri alınıyor. Bak bu şekilde, kimisi bu şekilde küçük küçük doğrayarak kesiyor. Kimisi biraz daha geniş ama tabii biraz daha böyle büyük parça kestiği zaman bak kimisinde hani pişme şeyinde biraz daha hani şey oluyor.
Hı hı. Ya ben sizde yenilmiyor diye düşündüm.
O sabah şey veriyoruz. Bizim aile büyüğüne veriyor. Mesela örnek veriyorum. Biz onu yapıp babamıza veriyor. Hani şey bunu biliyoruz.
Ha, özel bir parça olduğu için, az çıktığı için önemli bir kişiye veriyorsunuz.
Bizde öyle. Hani hiç böyle tartışmaya kapalı olan bir konudur. Ama tabii bazen benim abim var sana şey yapıyor arada hani ama tabii bunu espri açısından yapıyor. Babama şey yapıyor hani o ciğer benimdir falan yapıyor, tamam mı? Babam da hiçbir şey demiyor, sadece bakış atıyor. Çünkü bizde hani herhalde gelenek bir gelenek, çünkü hani bizde böyle bir gelenek olduğunu söylemediler ama hani göre göre ben onu hani onu görüyorum.
Türkiye'deki olayı da söyleyeyim. Kurbanlarda ciğer, nasıl diyeyim? Büyükbaşa mesela bir sürü kişi ortak şey yapıyor ya, kesiyor.
Hı hı.
Ondan sonra ciğerde yani bir parça olduğu için herkese minik bir parça gidiyor.
Hmm.
O yüzden çok özel oluyor.
Ufak.
Büyük parça gelen çok seviniyor falan.
Ne oluyor?
Bizde de öyle. Bayağı bunu da yedin. Afiyet olsun. Ben de deneyeyim mi?
Bak.
Ha, sadece gerçekten hani hiç öyle farklı tepkiler verecek gibi değil. Her şeye bayılıyor, görüyorsunuz.
Evet, ben yemek çok seviyorum.
Ama bir sonraki videoda seni biraz daha zorlayacak şeyler deneyeceğiz. Bakalım. Daha az pişmiş mi alayım, daha mı çok pişmiş alayım? Hangisi daha iyi?
Çok pişmişini al.
Ya yapısı evet, büyük ihtimalle o zaman yediğim gibi.
Hatta şundan da.
Şu.
Yani o sana bakıyorum.
O aşırı kömür <laughs> olmuş gibi.
Eh, demeyeceksin.
Bu ciğer değil. Bu yağı gibi bir şey geldi.
Tamam o zaman bak.
Keşke ilk başta bu gelmese.
Bak bak. Şunu ya. Bize ne derler biliyor musun? Gözünü kapat öyle ye.
Tamam, tadı kötü değil. Ama yapısı güzel değil. Bana göre. Evet bak, çocukluğuma gittim şu an. Bir gittim geldim.
Senin böyle bir travman mı var?
Bilmiyorum, böyle yediğinizde o tatlımsı yapı ve hani böyle ağızda çok ufalanıyor ya ciğer. Et gibi değil. O çok hoşuma gitmiyor.
Türkiye çok geniş mutfağına sahip olan bir ülke olduğu için hani sadece baktığımız zaman hamur işinden yapılan Bir sürü, yani binlerce diyemem de bir sürü şeyler var.
Evet.
Yani hani ciğer ciğer duyduğun zaman ister istemez psikoloji açısından hani farklı bir yapılış beklersin. Ama ben baktığım zaman aynı hani mangal tarzında yapılmış olan bir şiş, hani böyle şiş yapılan tarzı var ama o genelde keçi etinden yapılıyor bizde ve satılıyor ve bayağı da hani meşhur.
Siz de şişte mi yapıyorsunuz? Hı hı.
Yani o keçi etinden yapılan. Aynı bu şekilde bu parçalardan kesiliyor. Şiş şeklinde yapılıp o şekilde satılıyorlar normal makul fiyatta.
Ülkemdeyken sokak kenarlarında görüyordum böyle şiş ama ben onları böyle şiş et gibi düşünüyordum. Ciğerde satıyorlar mı?
Yok. Yok. O normal şiş et.
Normal şiş et.
Evet.
Tavuk oluyor.
Ama tabii eğer oradaki adama gidip de hani o şekilde yapılmasını istersen özel olarak hani o şekilde yapar mı yapmaz mı onu bilmiyorum.
İnşallah ben Gine Bissau'dayken oradaki sokak lezzetlerini ben denerken çekeriz. <laughs> Kısaca Sadjo beğenmiş gibi gözüküyor ki beğenmiş.
Gözüküyor diye ben beğendim.
<laughs> Zaten ülkesinde de varmış gördüğünüz gibi.
Yani şöyle ciğeri beğendim ama çok hani listemde olabilecek olan bir şey değil. Hani çünkü bu biraz hani bizde biraz daha özel, hani özel gözüyle bakıyor. Hani şey gibi benzemiyor. Hadi gel kelle paça içelim. Hadi gel de bir tavuk dürüm yiyelim değil de
Yani şu an Türkiye'de o şey top list ona girmedi sende.
benim top listem her zaman bellidir. Tavuk pilav.
<laughs> Tavuk pilav ama o çok global bir şey. <laughs> Yani şey şu an mesela diyorsun ya kelle paça benim için zirve gibi bir şey.
Yani
Evet, bu da lahmacunu geçti mi?
ama bak çok zor soru sordun.
<laughs>
Çok zor soru sordun.
Hadi şuna İskender'i geçti mi?
Oo. Ya bu ne ya? Gitgide bana daha çok zor.
Cağ kebabı geçti mi?
Ama bak
<laughs>
cağ kebap gerçekten çok güzel.
Sadece çok fazla Türk yemeği denemiş bir insan. Sadece aralarında çok nadir denemedikleri var.
Ama bir denemediğim kadar da bu.
Onları seçmeye çalıştım. Çok zorlandım o yüzden ve Instagram'da sorduk. Çoğunluk ne dediyse yani çoğunluk içli köfteyi seçmişti. Biz de dedik ki olsun biz dördünü de çekelim. Dördü de olsun dedik.
Vallahi. Vallahi bir dahakine altılı olsun, yedili olsun benim hoşuma gitti.
Öyle. Sadece karnını doyurdu. <laughs> Hadi diğer yemeğe geçelim. Afiyet olsun. <laughs>
Evet arkadaşlar. Şimdi bizim içli köfte. Normalde içli köfte Doğu'nun meşhur yemeği değil mi?
Ya şimdi şöyle, benim ablamın eşi Malatyalı. Onun annesi yapıyordu. Onlar Da daha farklı oluyor. Mardin'in var, başka yerlerin var. Şimdi adı aklıma gelmiyor. Çok meşhur bir yerin. Lütfen kızmayın. Neresinin olduğunu hatırlayamadım. Ya her yerin içli köftesi var gibi bir şey. Gaziantep'in var falan filan. Ne olduğunu sana tanıtayım. Diğerleri zaten işkembe işkembeydi. Ciğer ciğerdi biliyorsun. Bu ne diye şöyle baktığında.
İçli köfte,
Köftenin mantığını az çok biliyorsun. Bir şeylerin karıştırılıp kızartılmış hali. Senin ülkende de untu olarak biliniyor.
evet.
Untu diyorlar. Balık köftesi yapıyorlar falan. Bunda da şöyle içi kıyma dolu. Köftenin sadece kıyma versiyonunu düşün. Dışı da böyle bulgur, ince köftelik bulguru böyle hamur yapıp onu açıyorlar elleriyle. Güzel. Herkes açamıyor. Çok zahmet isteyen bir şey Türk mutfağında. Yani bazı annelerimiz, bazı yetenekli seçilmiş insanlar yapabiliyor onu böyle yırtmadan yapabilmeyi. Ben hiç yapamadım. <laughs> Sonra o kıyma harcını alıp kapatıyorlar güzelce. Haşlanarak da yeniyor, kızartılarak da yeniyor. İçli köfte hakkındaki bütün bilgiler en fazla bu kadar olabilirdi. Afiyet olsun.
Ekstra bilgi varsa da yorum kısmında da belirtebilirsiniz.
Yorumlarda.
Şimdi normal şartta içine bakıp mı yiyeyim yoksa direkt içine bakmadan mı yiyeyim?
Isır zaten içini o an göreceksin.
Benzetesi. Mesela bize pastel var. Pastel dediğimiz o balık var ya.
Yok yok. Yani ne bir şey, öyle bir şeye benzemiyor.
Hmm.
Yani benzetebileceğim bir şey yok.
Oo.
Yani içi kıyma. Kıymanın tadını biliyorsun. <laughs> İle ucundan bakıyor.
Ya dur ya, canım çekti.
Full ısır.
Hmm.
İçi kıyma dolu değil mi?
Çok güzel.
Değil mi?
Hmm. Hmm.
Sevdin mi? Biz niye hiç içli köfte denemediyse o zamana kadar?
Bak.
Kokusu çok güzel geliyor. Ben çok severim.
Hmm.
Haşlanmışını daha çok severim.
Bak.
Ben de.
Bak. Ben köfte seviyorum zaten. Bak, bulgurundan bahsettim. Bulgur da zaten seviyorum.
Hı hı.
Şimdi iki karışımın olduğu zaman bana göre eksik olan şey ne biliyor musun?
Soğan var içinde.
İçinde acı biber eklenmesi.
<laughs> Sen acı sosa bandırıp ye.
Vallahi.
Nasıl fikir?
Aa, mantıklı aslında.
Mantıklı.
Vallahi mantıklı.
<laughs> Sadjo bunu da beğendi.
Hmm. Çünkü bizde pastel var. Aynı bunun gibi bak, hamur kızartması, tamam mı? Ama içinde balık koyuyorlar. Ama tercihine göre kimisi işte acı biber ekliyor içerisine. Kimisi normal sade yapar. Acı biber koyduğu zaman yediğinde aynı bu şekilde hani o acı tadı veriyor ya, aşırı güzel oluyor böyle. Hani o da bana böyle o şekilde anımsattı.
Bu arada ağzıma geldi. Sana farklı gelebilir. İçine ceviz de var. O bütün parça gibi gelen bir şey varsa ağzına Geldi mi böyle kıtır bir şey?
Hmm.
Büyük.
Geldiyse hiç bilmiyorum. Hepsini çiğnedim yeminle.
İçine ceviz de koymuşlar. Cevizle de yapılıyor. Kıymalı, soğanlı, cevizli.
Ama gerçekten güzel.
Bu bol soğanlı yapılmış arkadaşlar. Bayağı yoğun soğanlı böyle.
Ya şimdi anlıyorum Doğu Televizyon kanalında nasıl içli köfte yemek yarışmasını yapıyorlar. Ay.
Çok güzel. Canınız çektiyse affedin.
Ama geldim.
Ceviz. Hı hı.
Hı hı.
Ama biraz hani ısındığı için yumuşamış.
Ama aynen tadı da çok böyle gumuk.
Çiğ ceviz gibi oluyor <laughs> yani. İçinde yumuşadığı için. Ben açıkçası kuru yemiş gibi, kuru meyve gibi şeyleri yemeklerin içine Türk mutfağında yakıştıramıyorum. Ama Türk mutfağının asıl olayı bu. Osmanlı zamanından beri. Böyle kuş üzümlerini yemeklerin içine katarlar. Cevizleri, fındıkları yemeklerin içine atarlar. Öyle karışık, harmanlanmış bir mutfak olduğu için. Bu da çok normal. Ben aşırı sevmiyorum. Ben biraz daha düz tatlardan yanayım. Diyeceksiniz Esra Afrika'da neler yedin ellerinle avuçlayarak. O ayrı. <laughs> Gerçekten oradaki deniz ürünleri, balık falan çok severim. Çok güzeldi. O yüzden Sadjo'nun ülkesinin yemeklerine hiçbir şey diyemiyorum. <laughs>
Ama gerçekten mesela ülkemize gittiği zaman biliyorsunuz hani ilk kez biri gidiyor sizin memlekete. Hani ne diyorlar, huyunu suyunu bilmiyorsun. Hani bilmiyorsun derken hani ne olacağı belli değil. Sevebilir, sevmeyebilir, ortancası olabilir. Hem adaptasyon süreci çok zorlanıyor olabilir. Hani bu konuda gerçekten beynimde hep soru işaret vardı. Ama çok çok hızlı uyum sağladın. Hem yemek açısından da hiç sıkıntı çekmedin. Yani tadına baktın, her yemek güzeldi. Her yemek güzel geldi.
Evet. Çünkü güzeldi.
Demek ki bir şeylerden de doğru yapıyoruz.
<laughs> Gerçekten sevmediğim şeyi net bir şekilde objektif söyleyebilecek bir insanım ki Sadjo da öyle direkt suratından belli eder. O yüzden Bissau'daki videolarda denediğimde neyse oydu yani, tepkilerim gerçekti hepsi. Gitti. Hala şu anda ailesiyle konuşurken hep şeylerden bahsederiz. İşte o yemeği çok özledim, keşke yapsanız, keşke gelebilsem, böyle görümcelerimle, annesiyle falan öyle sohbet ederiz. Evet, neyse. Bayağı muhabbet ettik içli köftenin <laughs> üstünden. Şunu da alayım. Ben buna devam edeceğim. Keşke sevmemiş olsaydın da bu 4 tanesini de ben yeseydim.
O zaman ikili kilo. Aşuremiz de geldi.
Evet, hadi bakalım.
Yine
Aşurenin olduğunu biliyor musun?
Aşure genelde hani teyzelerimiz, ablalarımız hani aşure günü diyorlar hani ama hiç hani öyle bir şey denk gelip de biri sana verir ya böyle tadına bakarsın ama duyarsın komşulardan böyle ya da biri söyle işte biz aşure dağıttık böyle oldu şöyle oldu falan diyorlar.
Neden tadına bakmadığından çok eminim. Çünkü seni tanıyorum. Görüntüsünden dolayı büyük ihtimalle karman çorman geldiği için bakmadın. Bu arada hemen açıklayayım. Aşure Muharrem ayının 10. gününde yapılıyor. Müslümanların bir geleneği bu, nasıl diyeyim, dualar eşliğinde yapılıp sonra dağıtılıyor. Ve evet, bir şey fark ettim arkadaşlar.
Çok karışık hani bu uzun değil mi?
Hayır. Ha tamam. Yok. Arkadaşlar bir an zerde sandım. Zerde yapıp da üstüne böyle süslemişler sandım. Çünkü içine zerdeçal koymuşlar aşurenin. Dedim ne bu? Gerçekten.
Zerdeçal diyor ya, hiç de fikrim yok yani.
Zerde diye bir tatlı da var, onu da <laughs> denettiririm. O da böyle genelde eskiden mevlitlerde, sünnetlerde dağıtılan bir tatlıydı. Sarı renkli. İçinde birkaç tane böyle pirinç oluyor. Bir de kuş üzümü koyuluyor. O kadar. Şeker, zerdeçal.
Ben onu sanki daha önce görmüşüm.
Nerede gördün? Körfez'de gördüm. Ben sana kafede göstermiştim. Bak bu tatlı sarı renk anlatmıştım.
Evet.
Önce sen dene bakalım.
Buzun mu?
Fıstıklı kısmından aldım.
Oo. Bu şeye benziyor ha. Hindistan cevizinin şey.
İçinde neler var söylemeyeceğim. Ay gerçekten zerde gibi yapmışlar kıvamını. Niye böyle?
Beğendim. Gerçekten güzel.
<laughs>
Gerçekten güzel. Nohut da mı var içerisinde? Hı?
Güzel bir aşure ama çok karışık. Hiç bu kadar karışığını yememiştim ben. Sadece de ona denk geldi.
Şimdi ben ilk kez sana bakıyor olduğum için
Nohut da mı var diye sordun değil mi daha demin? Ben yerken odaklanamadım.
tadı olarak bana çok güzel geldi yani. Bana uyumlu ama işte ekstra mı fazla mı tuzlu mu şekerli mi onu şu anda ayırt edecek şeyinde değilim. Tek benim bildiğim ve benim beğendiğim.
Peki içinde bir tatlının nohut olması sana farklı geliyor mu? Fasulye var.
Yani değişik ama işte hani dediğim gibi Türkiye'nin çok büyük bir mutfağa sahip olan bir ülke olduğu için hani her şeyle karşılaşabilirsin.
<laughs> Doğru. İçindekileri kısaca özet geçeyim. Aşurenin içinde neler var? Buğday, arpa, buğday.
Arpa, arpa.
Arpa biliyorum.
Bu buğday denilir.
Duydum.
On konuluyor, nohut konuluyor, kuru fasulye konulur. Kayısı, kuru kayısı, kuru üzüm, şekerle birlikte güzelce pişiyor. Kuru incir konulabiliyor aynı zamanda. Bak şuna da kuş üzümü diyoruz. Küçük küçük. Normal üzümden farkını görüyorsundur. Bu kuş üzümü yuvarlak, bu diğeri.
Hı hı.
Bir meyve kısmını sevenler vardır. Meyvelerini seçerek yerler. Bir de nohut, fasulye, bu buğday kısmını sevenler vardır. Onları seçerek yerler. Ben daha çok nohut, fasulye, buğday kısmını sevenlerdenim.
Ben ise
Hepsini yiyor.
farklı.
Sadece yemek deyin. Tamam. Zaten Türk mutfağıyla alakalı her şeyi çok seviyor. Gördüğünüz gibi benim sevmediğim şeyleri de seviyor. Afiyet olsun.
Ama sen işkence, kelle paça, işkence diyorum ya, işkembe. Sen bunları içmemekle çok büyük bir hata yapıyorsun bence kendine.
Neden?
Ya öyle faydalı şeyler bence.
<laughs> Bağışıklık sağlıyor, kolajen falan, o muhabbetten diyorsun büyük ihtimalle. Olsun, başka şeylerden bir şekilde alıyoruzdur herhalde.
Valla Ersan öyle bir anlatıyor ki işkembe, tamam mı? Şey geliyor böyle hani o işkembeyi bulayım da içeyim de hani böyle o kolajenin o şeyini böyle hani hemen o faydasını göreyim diyor.
Evet ama Türkiye'de çok pahalı. Yani işkembe, kelle paça gibi çorbalar çok maliyetli. Evet. Sadjo bugün full yedi bu videomuzda gördüğünüz <laughs> gibi.
Ben bugünkü menüyü beğendim.
Birbiriyle bağlantısı olmayan 4 farklı lezzetti. Ama Sadjo bir şekilde harmanladı ve beğendi. Baksanıza yuvarlıyor gidiyor. <laughs> Bunu da bana bırakırsan ben yerim belki.
Afiyet olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yok, ben genelde özellikle geceleri ben yumuşak şeyleri yemeyi seviyorum. Yani bu tarz şeyler gerçekten çok seviyorum.
Bu tarz. Bunca zaman aşure hani böyle önüne geliyordu, yapanları görüyordun. Niye hiç yemeği tercih etmedin?
Zorlamak istemiyorum.
Karışık gözüktüğü için mi?
Karşı gözüktüğü için değil, hani nasıl diyeyim ya. Hani dağıtan oluyor da bana sıra gelmedi diyeyim.
Sana kimse vermedi mi? <laughs> Ağlayan şey koyalım buralarımıza. Şöyle hemen.
Şey derler ya, üzünlü kekim.
Şöyle bak, sana gözyaşı koyacağım. <laughs> Bana kimse aşure vermedi. Tabii ben de hiç yapmadım evimde. Ama annem yapmıştı eskiden. Belki ona denk gelmedi sadece.
Ama şey oluyor, yaptığı zaman hani mesafe açısından uzak olduğu için şimdi sadece Aşure yemek için gidilir mi? Gidilir ama hani tadına bakmış olman lazım. Hani o sevgisi olması lazım. Hani o hani aşure denilince o göz bebeğin parlaması lazım. Ama beğendim gerçekten.
<laughs> Sadjo'nun beğenmediği hiçbir şey olmadı. Evet.
Yok, benim Türk yemeklerinde bazı garip bulduğum bazı şeyler var. Mesela şırdan şırdan görüyorum, böyle bana garip geliyor. Bazı yemekler de var özellikle. Ama
Söyle söyle ki böyle bir dahakine onları denettireyim.
yo, ben onu söylersen kendime yakarım. Yemin ederim orada takipçiler herkes diyecek ki onu yesin diye.
<laughs> Şimdi bu video kapanınca hepsini yiyecek emin.
Düşünsene.
<laughs> Kurtarabildiğimi ben de yiyeceğim.
Lafı bile olmaz.
<laughs> Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Bu format hep devam edecek arkadaşlar. Siz de beğenirseniz böyle arada Sadjo'nun denemesini istediğiniz şeyleri denettireceğiz. Tepkilerine bakacağız. Gördüğünüz gibi burada her şeyi sevdi ama daha farklı aklımıza gelmeyen şeyleri sevecek mi bakalım. Evet Sadjo.
Yani bilmiyorum. Eğer bu videonun like 1000 gelirse yani
1000.
şöyle bu video 5000 like gelsin.
Oo, çok yaptım. Gelmez.
Peki ya gelirse?
1500, maksimum 1500, minimum 1000 diyelim.
Yok, ben 5000 diyorum. Ben takipçilerimize güveniyorum.
<laughs> Çok fazla.
5000 gelirse şırdanın tadına bakacağım.
Şuradan. Ben hayatımda görmedim bile böyle gerçek canlı.
Şırdan, evet.
Ne kokusunu biliyorum ne bir şey.
Ben de hiç bilmiyorum da.
<laughs> Farklı bir yemek söylersin sandım.
Ama 5000 like'e karşılık bu riske değer mi sence?
5000 like, evet. İşte hayvanın midesi diye biliyorum ama.
Ya onu bilmiyor.
Bakalım tepkisi ne olacak?
Limon koyma hakkım oluyor mu oraya?
Limon koyma bak, tırstı bence. Bakalım tepkisi ne olacak? Eğer gerçekten
Ya limonun o maaş mu deniliyor?
mayhoş.
O maaşı var ya hani birçok yemeği kurtarıyor valla.
<laughs> Çok fena. Acıyla, limonla kötü olan her şeyi götürür.
Valla. Valla örtüyor. Yorum kısmında belirtin bazı tadına bakmamı istediğiniz yemeklerin. Bizi sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Umarız video izlerken keyifle izlemişsinizdir. Size sağlıcakla.
Sağlıcakla. <laughs> Sağlıcakla kalın.
Video beğenmeyi unutmayın. Abone olmak da ücretsiz. Sadece zilin tuşuna basmanız yeterli.
5000 like'ı ben merak ediyorum. Olacak mı? En çok zaten şırdan denemesini merak ediyorum. Lütfen olsun.
Yani şey derler ya, onlar düşünsün.
Lütfen. <laughs> Evet.
<laughs>
Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın. Tabii bir tek biz değil. Layla da nimetten faydalanıyor şu an. <laughs> Maşallah.
Acıkmış o da.